Herkese merhaba. Yeni bir yayında daha Azade Öksoy ile Astroloji kanalında sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz 6 Temmuz'da meydana gelecek olan Yengeç Yeni Ayı. Sirius'la birlikte çalışıyor yeni ay. Tabii başka önemli etkileri de var. Gelin şimdi bakalım neler var neler yok birlikte inceleyelim. 6 Temmuz günü saat 1.57'de Yengeç Burcu'nun 14 derecesinde meydana geliyor. Adından anlaşılacağı gibi Yengeç Burcu bu sefer ev sahibi, vatan millet konuları burada öne çıkıyor. Aynı zamanda anaçlık, hassaslık, tutuculuk, ailesine düşkünlük de birlikte görülüyor. Ve yengecin gölgesinde ajitasyon, kıskançlığı görmekteyiz. Yengeç Burcu halkla, konaklamayla, otel, emlak, gıda, yiyecekle, catering sektörüyle, çocuklarla ilgili işleri, yanı sıra psikologları, tarihçileri, antikacıları, kamu hizmetlerini de anlatır. Dolayısıyla bu yeni ay döneminde yengeç özelliklerinin yanı sıra bu gruplara ait gelişmeleri de daha belirgin görebiliriz. Bu arada bir şey daha ekleyeyim, hemen başta söylemedim ama yengeç sizin güneş burcunuz olmayabilir. Unutmayın ki haritanızda bir yengeç bölgesi var. Dolayısıyla nereye düşüyorsa o konular aktif oluyor. Evet, devam edelim. Sürecin şartlarına baktığımızda kırılganlıkların öne çıktığını görüyoruz. Beraberinde maddiyatçılık, tutuculuk, sahip olduğuna bağlılıkla hareket etmeyi görüyoruz. Ama buna karşın analitik mantık yürütüp, analitik mantık kurup akıcı bir iletişim sürdürmek çok kolay olmayabilir. Yükselende tutucu, materyale sahip olduğu kadar dünyevi değerlere de bağlı. Biraz evvel söylediklerime yine vurgu yapıyorum. Değişime dirençli, bilindik yolla ilerlemeyi tercih eden Boğa burcunu görmekteyiz. Bu dereceye kolektifle, toplumun kurbanı olmayla, gözden düşmeyle ilişkili Menkar sabit yıldızının etkisi bulunuyor. Güneş ve Ay'a baktığımızda ise başta da söylediğim gibi Sirius var burada. Aslında sıradanı parlatan, ufak adımların daha büyük sonuçlara yol açmasını gösteren bir etkiyle karşı karşıyayız. Şimdi yengeç yeni ayı bireysel haritalarda ne gibi konulara işaret ediyor? Biraz ona bakalım. <clears throat> Bu burçta meydana gelecek yeni ayda eğitim, iletişim, yazma, düşünme, tüm mantık yapısını ilgilendiren durumlar, kardeş, yakın akraba, komşu ilişkileri, kısa yollar, ticari faaliyetler ana başlıklar olarak görülüyor.
Eğer öncü burçların 11 ile 17 derecesi, sabit burçlarında 28-30 ve beraberinde değişken burçlarında ilk 1-0-1 derecesi arasında gezegenleri, önemli kombinasyonları olanlar varsa bu yeni aydan öncelikle etkilenecek gruba girmekteler. Peki neydi öncü burçlarımız, bir hatırlayalım. Koç, terazi, oğlak ve yengeç burçlarıydı. Sabit burçlara baktığımızda ise onlar boğa, aslan, akrep ve kovalar. Buna karşın değişken burçlar ikizler, başak, yay ve balık. Yani gördüğünüz gibi aslında 12 burcumuzda her biri farklı derecelerden, farklı bölgelerinden etki alır şekilde burada karşımıza çıkıyorlar. Algıya, düşünce yapısına, alınacak kararlara, duygu yoğunluğunun koruyucu, kollayıcı, sübjektif halin, bir takım kırılganlıkların hakim olduğu bir süreç göreceğiz. Ego, gurur şeklinde ifade edilmeye çalışılacak ki aslında bir iletişim. Bu da yoğunluğun, sübjektifliğin etki ettiğini görüyoruz burada. Kazanım söz konusu olduğu noktalarda şartları yükseltmeye müsait durumlar olabilir. Yani biraz gittiği zaman vites arttırmak gibi bir durum. Bu noktada yeter ki dürüstlükten şaşmadan ilerlenilsin diyorum. Çok önemli bu yeni ayımızda. Haritanızda hangi ana başlıkları ortaya çıkartıyorsa orada Sirius etkisiyle konular ufacık bir anlamda bir hamle yapıldığında daha büyüyebileceğini unutmayın. Bunu gözlemleyebilirsiniz. Eğer ki haritanız olumlu etkiler altındaysa bunlardan, tabii burada her ne kadar sonradan bazı ileri geri ayarlamalarla ele alabilecek durumunda kalsanız gibi o önemli fırsatlar, onurlandırmalar yakalayabilirsiniz. Aileyi, temelinizi, kökünüzü ilgilendiren durumlar, kardeş, yakın akraba ilişkileri de bu dönemde yine etkin görünmekte. İkili ilişkileriniz geri planında kalan ve sizi zorlayan, aslında günlük hayatınızın akışına, hatta belki sağlığınıza da etki edilen durumlarla ilgili bir takım değişimlere gidebilirsiniz. Bunların üstüne gideceksiniz. Kararlarınız, hedeflerinizle, statünüzde ciddi bir dönüşüm gerçekleştirebilmeniz adına kadersel denilebilecek türde değişimleri de desteklemekte. Bir destek de aslında sosyalliğinizi, geleceğe dönük umutlarınızı, bazıları işi için işinden elde ettiği kazancı da olumlu etkilemekte. Bunlar da etki alanınızda. Bazı şeyleri de bir kere de düzene oturtamayabilirsiniz. Bu konuda başta da söyledim. Eylül sonunu takip eden zaman diliminde etki alanınızın işaret ettiği konularla ilgili hareketlenme gözlemleyebilirsiniz. Fakat Aralık ortasından itibaren daha sistemli ve statüsel olarak kalıcı dönüşüm getirebilecek gelişmeleri biraz daha rahat gözlemleyebilirsiniz.
Karşılıklı ikili ilişkileriniz şu dönemde biraz uyumlu gider gibi görünüyor. Karşınızdakilerden yalnız size gelen her adımı, onların ardında ne var acaba diye düşünmeden, yeterince aydınlanma sağlamadan değerlendirmemenizi öneririm. Fark edemediğiniz bazı kırılgan durumlar olabilir, içten içe çalışabilir bunlar. Ağustos başı kendini hissettirse de aslında 2 Ekim'de gerçekleşecek terazide bir güneş tutulmamız var. İşte bunlarla tüm bu etkiler de ortaya çıkacak, devam edecek konunuzun dallanıp budaklanacak. Sonrasında ilişkiler, parasal değerler, bunlara bağlı konular da ivmelenebilir. Haritanızdaki durumunuza göre Mars Retrosu'yla gündeminizi Nisan başına kadar da aktif tutabilir. Tabii bu herkesin haritası için geçerli değil. Bireysel olarak haritalarınızda aldığınız etkiye bağlı olarak değişebilir. Ama Nisan başına kadar aktiflik olabilir. Bu dönem yine 10 Şubat Kova yeni ayı. O döneme geri gidin, neler yaşadınız? Hangi etkiler altındaydınız? Bunları bir gözden geçirin. İşte onlarla ilgili bir hareketlilik de yeniden hayatınıza etki edebilir. Aynı zamanda 8 Nisan güneş tutulmasının etkileri de sizin elinizde olmayan dışınızdaki faktörler vasıtasıyla hayatınıza etken görebilirsiniz bunları. Beraberinde tabii ki sizin de dönüşümünüze katkı yaptığını göreceksiniz. Olumlu ya da olumsuz demiyorum. Yine burada hepinizin haritalarına bağlı olarak bu etkinin de değişeceğini ifade etmek durumundayım. Eğitim, yazım çizim konuları, yakın çevre seyahatleri bir takım söz konusu olabilir. Kitap yazmak için değerlendirebilirsiniz. Hormonal dengenize, yumurtalıklara, sağlığınıza özen göstermeyi de ihmal etmemenizi öneririm. Şimdi bu genel etkiler dışında yengeç yeni ayında ana başlıklara göre bizleri neler etkileyecek? Her zaman olduğu gibi lütfen beni biliyorsanız yükselen burcunuza göre dinleyin. Bilmiyorsanız o zaman güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Koç ve yükselen koçlara baktığımızda onlar ev, emlak gibi taşınmaz, arsa gibi taşınmaz konularıyla aileleri, ataları, kökleri, mülkleri, babaları, babalarını ilgilendiren her konu sağlık dahil, eşlerinin işi, statüleri, çocuklarının kontrol etmekte zorlanabilecekleri durumlarla karşı karşıya kalabilirler. Buna karşın boğa ve yükselen boğalara baktığımızda eğitim, iletişim, yazım, çizim konuları, hesap kitap konuları, kardeşler, komşular, kuzenler, yeğenler, kısa yollar, ticaretle onunla uğraşıyorlarsa o faaliyetleri yine gündemlerini dolduracak.
İkizler ve yükselen ikizlerse para evlerinden etkileniyorlar. Maddi manevi kazanımları, gelirleri, yatırımları, taşınabilir malları, verilmiş borçları, yani para konularına dikkat etmeleri gereken bir süreçteler. Yengeç ve yükselen yengeçlere baktığımızda onlar zaten yeni ayı biliyorsunuz ki kendi burçlarında ağırlıyorlar. Dolayısıyla onları ilgilendiren her konu bu dönemde önlerine gelebilir. Motivasyonları olabilir, karakterleri, kendilerini dışarıya karşı nasıl ifade ediyorlar, dış dünyayı nasıl algılıyorlar, fiziksel görünümleri, sağlıkları, en yakınım dedikleri kişiler ve yapmak istedikleri başlangıçlar varsa onlar da bu dönemde etki altındalar. Aslan ve yükselen aslanlara baktığımızda onlar kapalı alanda, 12. evlerinde. Dolayısıyla gizli işler, düşmanlıklar, onların bilinçaltında etkileyen durumlar, bir takım zorluklar olabilir, endişeye sevk eden durumlar olabilir. Bazen fedakarlık yapmalarını gerektirebilen işlerle karşılaşabilirler. Hastaneyle ilgileri olabilir, belki izole olup dinlenme ihtiyaçları, bağımlılıkları varsa bunlardan arınma gibi çalışmalar bu dönemde söz konusu olabilir. Başak ve yükselen başaklara baktığımızda onlar arkadaşlar, sosyal çevre, işten gelen kazançları, içlerinde bulundukları gruplar, organizasyonlar, dernekler, partiler gibi tüm bu faaliyetlerle etki altındalar. Terazi ve yükselen terazilerse iş, kariyer, statü konuları, hedefleri, anneleri, yine annelerini ilgilendiren her konu sağlık dahil, çocuklarının iş ortamı, statüleri, sağlığı, ortaklarının babası, ailesi bu dönemde onların etki alanında. Akrep ve yükselen akreplere baktığımızda ise onlar yüksek öğrenim, yabancılarla ilişkiler, uluslararası işler, uzun seyahatler, hukuksal konular, mahkemeler, hayat felsefesini etkileyen gelişmelerle etki altındalar. Buna karşın yay ve yükselen yaylar, kredi, borç, vergi, sigorta, nafaka, burs, miras gibi dışarıdan gelebilecek paralar, ortaklıklarla ilgili paralar veya mülk, bir takım kayıplar olabilir, ameliyatlar söz konusu olabilir, operasyonlar ve yine eşlerinin kazanımlarıyla ilgilenmek durumunda kalabilirler. Oğlak ve yükselen oğlaklara baktığımızda ise onlar evlilik, eş, ortaklık alanında danışmanlık alıp verdikleri kişilerle anlaşmalar ve davalar, aynı zamanda açık düşmanlıklarla ilgili durumlarla karşılaşabilirler ve çocukların eğitimleriyle ilgilenebilirler. Kova ve yükselen kovalara baktığımızda ise onlar günlük işleri, yanlarında çalışanlar, iş ortamları, kiracıları, Bir takım ufak tefek hastalıkları varsa evcil hayvanlarıyla uğraşabilirler. Son olarak da balık ve yükselen balıklar çocukları, sanatsal, sportif, yaratıcı faaliyetleri, hobileri, aşk hayatları, orta uzunluktaki seyahatleri ve risk içeren, spekülasyon içeren durumlarla etki altındalar. Şimdi biraz da ülkemize bakalım. Ülkemiz için gerçekten önemli bir yeni ay. Tam da halkımızı ilgilendiren, iç işlerimizi ilgilendiren her konu burada önümüze ana başlık olarak gelmekte. Ülkemizin Plüto'su üstünde gerçekleşiyor ve beraberinde aslında bir dönüşümün başlangıcını işaret ediyor. Önceki Oğlak Dolunay'ında burada duyurulan, duyulan ya da daha doğrusu üst konumdaki yöneticilerin istifalarına, değişimlerine yönelik gelişmeleri burada görebiliriz. Hades'le çalışıyor bu yeni ay yine sadece Plüto'yla değil. Burada vergilendirmeler, düzenlemeler, halk, bankalar, para konuları için daha zorlayıcı bir süreci gösteriyor. Önümüzdeki bir yıllık dilimde maalesef kontrol dışı ödemelerin artması, bazıları için yastık altı paraya elin gitmesi mümkündür. O yüzden süreci dikkatli atlatmaya, kontrollü gitmeye dikkat edelim. Borçlar, krediler gündemdeki yerini koruyor. Faizler bir miktar belki aşağı yönelim beklenebilir bir süre sonra. Durumu sorumlu şirketleri, hazine desteği alanları konuşabiliriz. Tarımın, çiftçilerimizin durumu, inşaat ve emlak sektörü, doğal kaynaklarımız, madenlerimizle ilgili de zorlayıcı etkileri görmemiz mümkün. Umarım ters bir şey yaşamayız. Süreç deprem enerjilerine de müsait. Geçici sığınmacılar, onlarla ilgili dış ülkelerle yapılan işbirlikleri, adımlar gündem oluşturmaya devam ediyor. Türkiye ile Esad arası görüşmeler olsa da şu aşamada ileri geri hamlelerle gidecektir. Çok da sağlıklı yürüyebilir mi? Emin değilim o konuda açıkçası. Kasım'ın ortasından itibaren belki biraz daha rahat yürümek mümkün olabilecek görülüyor. Yangınlara yine dikkat etmemiz gerekiyor. İç güvenliğimize de dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü hareketli bir süreç maalesef. Muhalefet kanadına yönelik bazı davalarla ilgili gelişmeler olabilir. Yine muhalefet yöneticileri, mensupları, gazeteciler, yazarlarla ilgili gelişmeler de bu süreçte dikkatimizi çekebilir. Anayasa çalışmalarına baktığımızda biraz daha kapalı kapılar ardında yürütülebilecek bir süreç gibi görülüyor.
Kıbrıs açısından hükümeti zorlayan durumları tolere edebilmek için karşılıklı bazı anlaşmalara, işbirliklerine girme ya da girmeme durumlarını içerebilir. Kıbrıs haritası için konuşuyorum. Burada eğlence sektörünü, sanal bahisi de konuya dahil etmemiz mümkündür. Azerbaycan'a baktım bu sefer bir de. Meclisi feshederek biliyorsunuz seçime gitme kararı aldılar. Dolayısıyla bu konular onların gündemlerinde. Uluslararası ilişkilerde şu anda bazı noktalarda aslında aksasa da destek veren bazı konular var. Ama Güney Ay düğümüyle çalışıyor burası. Unutmayın ki bugün aksayanlar ileride kayıp yaşanmaması için çok daha dikkatli olmanızı, daha dikkatli yürümenizi öneriyorum. Şimdi 10 Şubat'ta Kova'da yaşadığımız bir yeni ay vardı. Ve bu yengeç yeni ayı da o yeni ayla ilişkili. O dönemde baktığımızda ülkemizin büyük facialarından İliç maden kazasını yaşamıştık. Bu süreçte İliç, madenler, davalar yine gündem olabilir. Madenlerle ilgili her konu olabilir bu. Dilerim ülkem yeni bir faciaya uyanmaz, yeni bir facia yaşamaz. Yeni ay 8 Nisan'da yaşadığımız Koç güneş tutulmasını da tetiklerken ülkemize yönelik bahsettiğim etkileri de dış vasıta, bizim dışımızda kalan kanallar vasıtasıyla burada diplomasi de var tabii ki, finans da içine girecek işin etkilerini açığa çıkartabilirler. Aynı zamanda 2 Ekim'de Terazi burcunda bir ay tutulması yaşanacak ve bu ay tutulması da şimdi yaşayacağımız olan yeni ayın enerjilerini aktifleştirecek. Yani zincir zincir gidiyoruz. Evet, her paylaşımda olduğu gibi yengeç yeni ayının da astrokartografik haritasını sizler için hazırladım. Enerjiler hangi hatlar boyunca daha belirgin çıkmakta onları işaretledim. Eğer arzu ederseniz www.azadeoksoy.com adresli blogumdan ya da sosyal medya paylaşımlarımdan bu haritaya ulaşmanız mümkündür. Yengeç yeni ayıyla ilgili sohbetimize burada artık daha fazla uzatmadan son verelim ve yeni bir yayında görüşene kadar hepinize hoşça kalın diyorum.